Su tasarrufu ve hijyeni sağlamayı amaç edinen bu sistem, tamamen mekanik prensiplerle çalışan, enerji veya sensör gerektirmeyen bir çeşme tasarımıdır. Sistem, kullanıcının pedala basmasıyla oluşan basıncı, dikdörtgen masadaki şamandıra mekanizmasına aktararak su akışını kontrol eder. Çalışma mantığımız ise şöyle, pedal mekanizmamız var. Kullanıcı pedalı basınca bu hareket hidrolik veya mekanik bağlantılarla masadaki şamandıra sistemine iletiliyor. Şamandıra sistemi dikdörtgen masa içinde yerleştirilen şamandıra gelen basınçla alçalır veya yükselir hareket yapıyor. Su kontrolümüz ise şöyle, şamandıranın hareketi basit bir valve ya mekanizmasını açarak çeşmeden su akmasını sağlıyor. Otomatik kapanmamız var. Pedal serbest bırakıldığında şamandıra eski konumuna geliyor ve su dönerek akışı kesiyor. Projemizin avantajları ise şöyle. Herkes ellerini kullanmadığı için, pedala bastığı için hijyeni sağlıyoruz. Elektrik ve sensör gerektirmediği için düşük bir maliyet var ortada. Bakımı kolay ve dayanıklı bir mekanik sistem kullanıyoruz. Sensörler bazen bozulabiliyor ama mekanik sistemi kırmak, bozmak o kadar kolay değil ve halka açık alanda da kullanması kolay. Enerji tasarrufu sağlıyoruz. Elektrik kullanmadığımız için, mekanik enerji kullandığımız için. Suyun israfını önlüyoruz büyük ölçüde çünkü bazen o çevirmeli musluklar da açık bırakılıyor ve kimsenin ruhu duymuyor ama bunda üzerine sürekli bir etki uygulamamız gerektiği için burada su açık kalma gibi bir durum yok. Okul, alışveriş merkezleri, hastane, park, bahçe ve kamp alanları gibi yerlerde de kullanabiliyoruz.